İntegral Forextv'den herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Şimdi bu videoda elbette ki birinci çeyrek bilançolarını açıklayan şirketlerden bahsedeceğim. VESBE açıkladı mesela. Dün işte Arçelik açıkladı. Türk Traktör geldi. Perşembe günü yine OTKAR ve Hektaş geldi. Bunların bilanço değerlendirmesini yapacağız. E, şu ana kadar gelen beş şirketin bilançosu da en baştan söyleyeyim hakikaten çok iyiydi. Yani bilançolarda özellikle karlılıkta, satışlarda ciddi anlamda birinci çeyrekte güzel karlılıklar alacağımız bir birinci çeyrek yaşayacağız gibi görünüyor. Özellikle sanayi şirketlerinde bunu yaşayacağız. Hani bankalar biraz daha geri planda takip ettiğimiz bir sektör açıkçası ama e, yani birazdan bahsedeceğim. Ama şöyle bir durum söz konusu. Biliyorsunuz dün tam kapanmaya geçeceğimiz bir sürece e, imza atılmış oldu. Yani bir miktar özellikle endekste kar realizasyonları yaşayabiliriz. Şimdi zaten yükseliş hareketini Perşembe günü ve bir dün çok e, iyi bir şekilde izledik. Ulaştırma sektöründe yükselişler oldu. Sanayi sektöründe yine yükselişler oldu ama endeksin tam olarak güç sağlayabileceği bir hareket içerisinde ne yazık ki değiliz. Dolayısıyla bu iyi gelen bilançoların endeks içerisinde fiyatlaması belki sınırlı kalabilir ya da şirket bazlı hareketler yaşayabiliriz, sektör bazlı hareketler yaşayabiliriz. Kapanmalardan kaynaklı olarak yine perakende gıda şirketlerinde yukarı yönlü hareketler izlenebilir. Telekomünikasyon şirketlerinde güçlü karlılık için iyi bir ortam oluşabilir. Turizm sektöründe ve ulaştırma sektöründe dün yaşanan yükselişlerden sonra kar satışları yaşanabilir. Ama genel olarak endeksin genel görünümüne baktığımız zaman güçlenme halen daha tam olarak sağlanabilmiş değil. Hani bin üç yüz doksan üç seviyesi yukarıda benim önem verdiğim bir nokta teknik anlamda baktığımda ve bin dört yüz seviyesi. Bunlar üzerinde bir yükseliş almadığımız sürece tam olarak bir güçlenmeden bahsetmek ve endeksteki potansiyel eğilimin tam olarak yukarıya döndüğünden bahsetmek mümkün olmayacak. Dolayısıyla biz şimdi şirketlerden bahsedeceğiz. Şirket hareketlerinden bahsedeceğiz ama OTKAR mesela çok güzel bir bilanço açıkladı. VESBE'de yine aynı şekilde fiyatlaması biraz daha sınırlı kaldı. Bu hareketleri yaşayabileceğimiz bir ortamda oluşabilir. Ancak önemli olan şirketin karlılığını, büyüme potansiyelinin devamlılığını, temettü ödüyorsa temettünün devamlılığını sağlaması. Yani şirketle ilgili bütün temel gerekçeler eğer varsa ve sağlanıyorsa endeksteki bu dalgalanmalardan çok fazla korkmayın. Kısa vadede belki sizin için çok iyi bir eğilim sağlamayabilir. Ama uzun vadede özellikle iyi şirketlerin sağlayacağı yükseliş hareketi ya da yukarı yöndeki eğimi devam edecektir. Çünkü büyüme devam ediyor. Evet, bu kısa girizgahtan sonra Arçelik'le başlayalım. Şimdi Arçelik dün açıkladı bilançosunu. Bu arada bu akşam da çok önemli üç tane şirket bilanço açıklayacak. Aselsan var, Ford Otosan var. Bir de T A V var. E, T A V'la ilgili çok ciddi bir karlılık beklemiyorum açıkçası. Yine biliyorsunuz ki uluslararası e, uçuşlar açılmadığı sürece orada faaliyetleriyle ilgili çok iyi bir bilanço rakamı almayacağız. Ama e, uzun vadede açılmalar olursa eğer en iyi geride kalan ucuz firma olduğundan dolayı yukarı yönde tepki yapabilecek ve bunu hem bilançosuna hem de hissesine yansıtabilecek en iyi şirketlerden bir tanesi olabileceğini düşünüyorum. Yine Aselsan'da kur farkı geliri yazabileceğini düşünüyorum ama birinci çeyrek hani gelen itibariyle çeyrekler bazında bakıldığında Aselsan için biraz daha geriden takip ettiğimiz bir çeyrektir. Dördüncü çeyrek bütün bilançolarının en iyi yansıtıldığı çeyrektir. Ama yine karlılıkta artışlar olacağını düşünüyorum ve açıkçası Tofaş'ta da yine iyi bir bilanço beklentim var. Evet, dün gelen Arçelik hissesinin bilançosunu bir değerlendirelim. Bir kere Arçelik gerçekten çok güzel bir bilanço açıkladı. Net satışlarını birinci çeyrek iki bin yirmi bir yılı birinci çeyrek e, çeyreğinde yıllık bazda yüzde altmış yedi arttırdı. Hem iç satışlarında hem de ihracat tarafındaki artış şirketin net satışlarındaki yani cirosundaki yükselişi desteklemiş oldu. Bu bir, yani en iyi şu anda hikaye yazan satışlarındaki büyüme alanının devam ediyor olması. Bu güzel. FAVÖK'ünü birinci çeyrekte yıllık bazda yüzde yüz seksen yedi arttırmayı başarmış. Esas faaliyet karı yüzde üç yüz on iki arttı ve hem T L'deki zayıf seyir, Euro dolar paritesindeki hareket aynı zamanda Ciro'daki yüzde altmış yedilik yükselişte net karının yüzde üç yüz yirmi yedi artmasını desteklemiş oldu. Güzel bir bilanço hareketi bu. Güzel bir bilanço dönemi yaşadı Arçelik. Net borcunda açıkçası iki bin yirmi yılının son çeyreğiyle bu, bu çeyrek kıyaslandığı zaman bir miktar artış var. Doğru. Fakat net borç bölü FAVÖK rasyosu bizim için önemli bir rasyodur. Bu şirketin borç çevirme e, sorunun olup olmadığını gösterir. E, bu rasyo beşin üzerinde olduğu zaman bizim biraz daha böyle dört buçuk beşin üzerinde olduğu zaman kırmızı alarm verdiğimiz bir e, rasyodur. Ama Arçelik için bu rasyo bir nokta dört, yani oldukça düşük. Özellikle cari oran bir nokta otuz dokuz, likidite oranı bir nokta sıfır dört. Bunlar da borç çevirme konusunda herhangi bir problemin olduğunu göstermiyor. Dolayısıyla Arçelik konusunda her ne kadar iki bin yirmi yılının son çeyreğinden bu çeyreğine net borç pozisyonunda artışlar olsa da açıkçası şirketin herhangi bir borç çevirme ile alakalı problemi yok. Bunu söylemem oldukça mümkün.
Diğer taraftan tarihsel çarpanlarına baktığım zaman bence hem piyasa değeri defter değeri hem F K yaklaşımı hem de firma değeri bölü FAVÖK rasyosuna göre iskontolu işlem görüyor. Çok pahalı değil. Teknik anlamdaki hikayeden bahsedeceğim. Orada dikkat etmeniz gereken birkaç tane seviye var. Onları dikkatle size ifade edeceğim ama pahalı bir hisse değil. Yani bilançosunun iyi, tam istediğimiz hisselerden bir tanesi aslında. Hem bilançosu iyi hem de aslında pahalı değil. Dolayısıyla iskontolu işlem gördüğünden de bahsetmem mümkün. Bilançosunda son bahsedeceğim önemli detaylardan bir tanesi dolar bazlı yıllandırılmış, e, satışlara baktığım zaman iki bin yirmi bir yılı birinci çeyreğinde en yüksek rakama ulaşmış. İşte bunu hem iç tarafta hem de yurt dışında güçlü talebin halen daha devam ettiğinin en güzel resmidir bu. Dolayısıyla ilerleyen süreçte açıkçası Arçelik için de güzel bir büyüme hareketinin devamlılığı söz konusu olabilir diye düşünüyorum. E, Diğer taraftan şirket iki bin yirmi bir yılı beklentilerini paylaştı. Hani biz bunları yazdığımız integral analizlerde var. Bunları gerekli internet sitelerinde bulabilirsiniz ya da benim Twitter'ımda da bulabilirsiniz. Dolayısıyla bizim on iki aylık hedef için Arçelik için yapmış olduğumuz İ N A çalışmasında çıkarmış olduğumuz fiyat kırk bir T L. Yani on iki aylık ama bu rakam. Dolayısıyla yapmış olduğumuz çalışmalarda biz kırk bir T L'yi hedef fiyat olarak hesaplıyoruz Arçelik'in bu bilançosuna göre baktığımız zaman. Teknik anlamda Arçelik'le ilgili konuşacağımız en önemli konu şu olacak. Şimdi haftalık grafikte aslında teknik ortalamaların üzerinde ki yirmi iki haftalık ortalama otuz bir yirmi seviyesinden geçiyor. Bu gerçekten çok önemli. Eğer şirket otuz bir yirmi seviyesinin üzerinde hisse kalmakta ısrarcı olursa yukarı yöndeki hareketinde devamlılığı söz konusu olabilir. Zaten açılışta tam olarak yirmi iki ve elli günlük ortalama olan otuz iki elli seviyesinin üzerinde açıldı. Şu anda yani M A C D hani tam olarak bu otuz iki ellinin üzerinde kalmasını desteklemiyor ama eğer gün sonunda ve yarın açılışta Arçelik hissesi otuz iki elli seviyesinin üzerinde ısrarcı olmaya devam ederse büyük bir ihtimalle elli günlük ortalamasının üzerinde kalmayı başaracak ve teknik göstergelerde, M A C D'lerde yavaş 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 ona eşlik edecek ve teyit edecek. Dolayısıyla kapanışta bunu bir görmekte fayda var. Tabii ki endeksin biraz önce hani başta da bahsettiğim için kendi iç dinamiği de oldukça önemli. Açılış güzel bir açılış olmuş.
bin üç yüz seksen birde açıldı şu anda endeks. E, açılışından da bahsedeyim. Tam olarak benim bahsettiğim dirençte. Dolayısıyla kar satışları eğer bin üç yüz doksan dörtte gelirse orada biraz dikkatli olacağız. bin dört yüz üzerinde kapanış olur ve yarın da bu kapanışı eğer devam ettirirse gayet güzel bir e, hani yukarı yönde eğilimin devamlılığından bahsetmek mümkün olacak. Ama hani sanki kar realizasyonları için biraz daha dikkatli olunabilir diye düşünüyorum. Ee, çok uzattım. Arçelik e, genel itibariyle beni heyecanlandıran iyi bir e, bilanço dönemi geçirdi. Dolayısıyla hem şu anda teknik anlamda yaşamış olduğu yükseliş hareketi hem de aynı zamanda bilanço fiyatlaması bence oldukça olumlu. Şimdi Türk Traktör'den bahsedeceğim. Türk Traktör'ün e, hem aylık olarak hem de kümülatif olarak kendi sitesinde ay sonunda, her ay sonunda yayınladığı işte traktör üretimi, traktör satışları bilgileri yer alıyor. Dolayısıyla siz bunları bilanço gelmeden de görebilirsiniz. Ee, duyurular kısmında, Türk Traktörü'nün kendi sitesinde duyurular kısmında var. Dolayısıyla ben bunları zaten baktığımda aslında geçen senenin tamam, geçen iki bin yirmi yılının ilk çeyreğinde düşük baz etkisi elbette ki hem üretim hem de satışlarda vardı ama gerçekten güçlü bir üretim ve satış şeyini aldığımıza işaret ediyordu gelen veriler. Dolayısıyla net satışlarda yüzde yüz yirmi beşlik güçlü bir ciro artışı oluşmuş. Esas faaliyet karında yüzde iki yüz kırk altılık bir satış oluşmuş durumda. Ee, esas faaliyet karında artış oluşmuş durumda. Aynı zamanda FAVÖK'te de yüzde yüz doksan birlik artışlar var. Tüm bunları birleştirdiğimiz zaman güçlü cironun etkisiyle birlikte özellikle net karda birinci çeyrekte yıllık bazda yüzde üç yüz on beşlik artışlar olmuş. Hakikaten güçlü bir bilanço. Benim Türk Traktör'de sevdiğim en güzel yanlardan bir tanesi borçsuz şirket olması. Şu anda baktığımız zaman iki bin yirmi yılının altıncı ayında, yani ikinci çeyrek bilançosunda net borçluluk konumundayken üçüncü çeyrekte, iki bin yirmi yılının üçüncü çeyrekte net nakde döndü. Dolayısıyla şirket bu şekilde de devam etti. Borçsuz şirket olması sürekli, yani halka arz olduğundan beri iki bin dörtte halka arz oldu Türk Traktör. Sadece iki bin on dokuzda kar payı ödemesi yapmadı. Türk Traktör gerçekten çok iyi bir temettü firmasıdır. Dolayısıyla ciddi anlamda da temettü ödemeye de açıkçası açık bir firmadır. Bu konuda da hem borçsuz olması, hem temettü ödemesi, hem de satışlarını sürekli arttırıyor olması bence şirketi En üst sıralara taşıyan noktalardan bir tanesi. Fakat tüm bunlarla birlikte fiyata ne o, baktığımız zaman, fiyat neye oluyor diye baktığımız zaman bence fiyat ederinde. Yani çarpanlara baktığımız zaman çok ucuz, çok iskontolu olduğundan bahsedemem. Ee, çok primli de, hani çok pahalı da diyemem ama bütün bu bilanço beklentileri daha önceden de zaten gördüğümüzden dolayı satışları ve üretimi fiyatlara yansıtılmış durumda. Biz bunu aldık. Yani evet, bilanço çok iyi, güzel ama fiyatlara yansıtılmış durumda. Muhtemelen e, bu iki bin on bir yılındaki e, dolar bazında e, yıllıklandırılmış satışlar işte bir nokta yüz kırk gibi bir milyon dolar gibi seviyelerdeydi. Muhtemelen bu iki bin yirmi bir yılında bu seviyeleri yakalayabilecek bir gücü olacak diye düşünüyorum. Bir miktar FAVÖK marjında gerilemeler olmuş gibi görünüyor özellikle çeyreksel bazda ama toparlayacaktır. Genel itibariyle kötü bir e, bilanço değil, iyi bir bilanço. Peki Türk Traktör'ün teknik anlamda hareketine baktığımız zaman şu anda yirmi iki günlük ve elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde, özellikle iki yüz on seviyesinin üzerinde kalıyor olması hani belki yukarılarda iki yüz otuzlara doğru bir tepki hareketini beraberinde getirebilir. Ama dediğim gibi Türk Traktör'de öyle çok ucuz bir e, hareket alanı olduğundan bahsetmek mümkün değil. Belki geri çekilmeler iyi bir alım fırsatı olabilir ama şimdilik e, elde varsa tutulur. E, ama yeni alım yapılacaksa eğer ve uzun vadede bir e, beklenti varsa bence biraz beklenmesinde fayda olur diye düşünüyorum. Evet, hemen Vesbe'den bahsedelim. İki tane daha çünkü hissemiz var. E, Vesbe'de de yine karlılığı güzel gelen şirketlerden bir tanesi. Satışlarını e, birinci çeyrekte yıllık bazda yüzde seksen altı arttırmayı başardı. Esas faaliyet karı yüzde yüz otuz iki artış kaydetti. FAVÖK'te de yüzde yüz dörtlük artışlar var. Ham madde maliyetlerinin yükselmesinden kaynaklı olarak marjlarda bir miktar e, açıkçası baskılanma olduğunu söylemek mümkün ama tüm bu sonuçlarla birlikte hem yurt içi satışlarının güçlü olması hem de Avrupa'da talebin halen daha güçlü olmasından kaynaklı olarak Arçelik gibi e, net karında yüzde yüz otuzluk bir artış söz konusu oldu ve net karı birinci çeyrek iki bin yirmi bir yılında üç yüz on bir e, milyon T L civarında geldi. Şimdi burada da açıkçası bir miktar net borç pozisyonunda artış var ama oldukça sınırlı, iki yüz milyon T L gibi bir artış var. Net borç bölü FAVÖK Arçelik'ten de çok daha düşük seviyelerde. sıfır nokta yedi çarp e, rasyoyla işlem görüyor şu anda baktığımız zaman, net borcun FAVÖK'e oranladığımız zaman. E, cari oran bir nokta yirmi altı, likidite oranı bir nokta sıfır beş. Yine aynı şekilde iyi bir borç yönetimi var. Borç çevirme rasyolarında herhangi bir sıkıntı olduğundan bahsetmek mümkün değil. Peki şirket hissesi ucuz mu, pahalı mı? Yani piyasa e, e, piyasa Değeri bölü FAVÖK'e baktığımız zaman ortalamalarda ne ucuz ne de pahalı diyebileceğim bir konumda. Açıkçası F K ve P D bölü D D'de görece iskontolu bir hareket alanını bize sunuyor. VESBE için güçlü cirodan bahsetmek mümkün. Marjlar biraz sınırlı, bundan bahsetmek mümkün. Borç çevirme sorunu yok. E, temettü ödemeye devam ediyor. Yine VESBE'de temettü firmasıdır ve iyi bir temettü firmasıdır. E, burada hatta üç taksit de temettü ödeyecek. İlk taksiti otuz bir Mayıs, e, ikinci taksit otuz Haziran ve otuz Temmuz. Bunu kapta da bulabilirsiniz. Ben de zaman zaman Twitter'da açıklıyorum. Genel itibariyle VESBE'de nasıl bir teknik hareket oluşması gerekiyor diye baktığımız zaman, yani şu anda elli beş seviyesinin ve elli yedi seviyesinin üzerine yükselişlerin olması şart. Bunu sağlayamadığı takdirde yükseliş hareketinin bir miktar daha baskılı olabileceği bir ortam bence olacaktır. Ama uzun vadeli yükseliş potansiyeline baktığımız zaman iyi bir hareket sağladı. Haftalıkta özellikle yirmi iki haftalık ve elli haftalık ortalamasının çok üzerinde seyrediyor. Dolayısıyla zaman zaman oluşabilecek gerilemeler uzun vadeli alım fırsatı verir. İyi de verir hatta. Ama kısa vadede bir hareket alanı oluşturmak istiyorsanız mutlaka ve mutlaka elli beş seviyesinin, hatta elli yedi buçuk seviyesinin üzerine doğru yükselişlerin olması şart. Bu olmadığı takdirde yukarı yöndeki eğilimin biraz daha sınırlı kalacağı bir ortam olabilir diye düşünüyorum. Otkar'dan bahsedelim. Yine aynı şekilde iyi bir bilanço hareketini almıştık. Perşembe günü geldi bilançosu. E, baktığımız zaman bir miktar bilançoyu fiyatlama konusunda geri planda kaldığını görmüştük. Otkar'dan çok basit bir ifadeyle şundan bahsedebiliriz. Birinci çeyrekte çok güçlü bir ciro açıkladı. Satışlar güçlü. Borç çevirmede burada da herhangi bir sıkıntı yok. Yeni siparişlerde, özellikle bakiye siparişlerinde zırhlı araçların daha ön planda olması daha e, e, marjlarda daha iyi artışlara, cironun da daha güçlü bir şekilde artmasını destekleyecektir. Bakiye siparişlerinde de hem sekiz çarpı sekiz hem de dört çarpı dört, dört zırhlı araçlar ve otobüs siparişlerinden oluşuyor. E, genel itibariyle biz on iki aylık Otkar'da hedef fiyatımızı üç yüz altmış altı buçuk seviyesinde e, hesaplamış bulunuyoruz. Net satışlarda yüzde doksan bir artış var. Esas faaliyet karı yüzde üç yüz elli altı artmış durumda. FAVÖK'te yüzde yüz seksen artışlar var. Yine aynı şekilde net karda da yüzde üç yüz seksen iki artışlar var. Cari oran bir kırk dokuz seviyesinde, likidite oranı yine aynı şekilde baktığımız zaman düşük sıfır seksen iki. Net borç bölü FAVÖK rasyosunda da iki nokta ikilik oldukça düşük bir seviye var. Ee, İyi şirketlerden bahsediyoruz bu beşi de. Daha sonra gelen şirketleri de değerlendireceğiz elbette. Şimdi çarpanlarına baktığım zaman ortalama noktalarda yine OTKAR için böyle çok çok ucuz diyemem ama çok pahalı da değil. Yani şu anda bir yukarı yönde potansiyeli var. Özellikle firma değeri bölü FAVÖK ve F K oranına baktığımda hani P D bölü D D'de bir miktar açıkçası sanki işte görece iskontolu, hafif iskontosu olduğundan bahsetmek mümkün gibi görünüyor. İyi bir bilanço hareketi oluşmuştu. Elbette ki burada ana hikayeyi mutlaka ve mutlaka zırhlı satışlar e, yazıyor. Çünkü dediğim gibi hem marjlarda daha kuvvetli bir artışa sebep oluyor hem de cirodaki etkisi de daha kuvvetli oluyor. OTKAR'da şu anda teknik anlamda peki baktığımız zaman üç yüz elli ve üç yüz altmış seviyesinin üzerine yükselişler olmadığı takdirde kısa vadede yukarı yöndeki eğilimin çok daha sınırlı kalacağı bir hareket olabilir ama uzun vadede güzel bir hareket var yukarı yönde. Şu anda e, yukarıda üç yüz kırk bölgesi kısa vadeli direnç alanı, bunu aşabilecek gücü var gibi görünüyor. Dediğim gibi kısa vadede de üç yüz elli üç yüz altmış bölgeleri de yine direnç konumunda ama bizim açıkçası on iki aylık hedef fiyatımız OTKAR için üç yüz altmış altı buçuk seviyesinde. Son olarak Hektaş'tan bahsedeceğim. Net satışlarını yüzde altmış bir arttırdı. Esas faaliyet karı yüzde kırk altı, FAVÖK yüzde kırk sekiz ve net karı yüzde on bir arttı. Açıkçası rekabet konusunda e, faaliyet alanı çok e, buna e, olanak tanıyor. Dolayısıyla rekabet söz konusu olduğu için fiyatlarda da bir şeye gittiler, indirime gittiler bu pandemi döneminde. Dolayısıyla marjda, karlılıkta bir miktar düşüşler var. Ama bu şirketin kötü bir bilanço açıkladığını, kötü bir bilanço dönemi geçirdiğini ya da geleceğini kötü etkileyeceği anlamına gelmiyor. Büyüme potansiyeli devam ediyor. Hatta daha yeni yeni başlıyor diyebiliriz Hektaş. Dolayısıyla güzel bir dönem geçirdi. Net borçlulukta bir miktar artış oldu. Ama net borç bölü FAVÖK rasyosu üç nokta dokuzda. Dolayısıyla burada herhangi bir problemden bahsetmek mümkün değil. Tarihsel çarpanlarına göre baktığımız zaman firma değeri bölü FAVÖK'te ya da piyasa değeri defter değerinde bir miktar e, hani e, ucuzluğun geri planda kaldığını, hafif primli olduğundan bahsetmek mümkün. Dolayısıyla teknik anlamda Hektaş için en uygun olabilecek geri çekilmelerde yine alım pozisyonu değerlendirmek olacak.
Şundan bahsedeyim. Yani yirmi beş yetmiş beş seviyesi aşağıda iyi bir destek alanı, otuz üç seksenlerde yukarıda iyi bir direnç alanı olabilir. Bu alanda gidip geliyor. Kısa vadeli yükseliş hareketini biraz daha konuşabilmemiz için ise otuz T L üzerine yerleşmesi şart. Ama biz Hektaş'ı ileride büyüme potansiyelinin devamlılığı açısından ve yapmış olduğu işler açısından beğenmeye de devam ediyoruz. Evet. beş şirketi değerlendirdik. Bu akşam T A V, Aselsan ve e, Tofaş gelecek. Dolayısıyla onları değerlendirmeye de devam edeceğiz. Bunlarla ilgili yeni videolar çekeceğiz. Lütfen bizi takip etmeye devam edin ve özellikle e, yapmış olduğumuz, çekmiş olduğumuz videoları beğenmeniz, bunlarla ilgili yorum yapmanız bizim için gerçekten e, çok değerli. Dolayısıyla yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyoruz. Bu arada kafanıza takılan herhangi bir soru olursa da bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Herkese çok teşekkür ederim. İyi günler.